Aya got the magic.
Burası neresi lan, cennet mi yoksa? Kafam hala matizm, bakma bana öyle güzelim, yoksa harbi ben senden etkilenirim. Gece gündüz aşina ben geceye. Yürüdüm yürüdüm bitmedi ve pek dikenli bu yollar. Akşamın hüznü çöküyor ağırdan.
Purchase your tracks today.
Karanlık doğuyor sensiz bu yerde. Aşkına ulaşmak için çırpınan yüreğime aydınlık ol gel bu gece. Aydınlık ol gel bu gece. Gece çökünce sokaklar bir bir boşalıyor sessizce. Uykumun içinde derin bir rüya, rüyamda bir gece, gece gündüz aşina ben geceye. Gece çökünce sokaklar bir bir boşalıyor sessizce. Uykumun içinde derin bir rüya, rüyamda bir gece, gece gündüz aşina ben geceye. Rüyalarını süsler en güzel anılar. Boş ver, daha güzeli var mı ki senden? Siyah napsın gök kuşağında, tüm gece ona hakimken. Hakim. Karanlık doğuyor sensiz bu yerde. Aşkına ulaşmak için çırpınan yüreğime aydınlık ol gel bu gece. Gece çökünce sokaklar bir bir boşalıyor sessizce. Uykumun içinde derin bir rüya, rüyamda bir gece, gece gündüz aşina ben geceye. Rüyalarını süsler en güzel anı. Karanlık doğuyor sensiz bu yerde. Aşkına ulaşmak için çırpınan yüreğime aydınlık ol gel bu gece. Gece çökünce sokaklar bir bir boşalıyor sessizce. Uykumun içinde derin bir rüya, rüyamda bir gece, gece gündüz aşina ben geceye. Rüyalarını süsler en güzel anılar. Boş ver, daha güzeli var mı ki senden? Siyah napsın gök kuşağında, tüm gece ona hakimken, hakimken gece, gece, gece ona hakimken.
Purchase your tracks today.
Geceleri benim cennetim galiba. En güzel aşklar geceleri başlar. Gece gündüz aşina ben geceye. Ha bir de şey.
This is not a free beat. Purchase a license before using it. Any song released with this beat without purchasing a license will be taken down.
Yani fazla da kasmayın moruk.